Herkese merhabalar, günaydınlar. Bayağıdır video çekmiyorum. Depremin üzerinden günler, haftalar geçti. Hava böyle birazcık güzelleşti. Unutuluyor mu? Tabii ki şu laf çok doğru. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Tabii ki ateş düştüğü yeri yaktığı için onlar hiçbir zaman kayıplarını unutmayacak. Ama biz de ülke olarak ülkenin başına gelen bu olayı unutmamamız lazım zaten ki unutmayıp ders almamız lazım. Şimdi o kadar uzun süre olmuş ki video çekmeyeli, böyle ne konuşacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Evdeyim. Annem bizde. Ondan sonra bir dışarıya çıkmayı planlıyoruz hep birlikte çocuklarla. Hava güzel, hava çok güzel artık, dereceler arttı birazcık yani. O yüzden de bugün dedim bir vlog çekeyim, hem dışarıda olacağımız için de neler yapacağız bilmiyorum ama inşallah güzel bir gün olur. O yüzden bugün bir vlog çekmek istedim. Sabah çamaşır astım. Çamaşırlar hepsi birbirine girmiş. Aslında rüzgar da yok ama niye böyle oldu bilmiyorum. Neyse, ben şunları bir düzelteyim. Ondan sonra konuşuruz yeniden.
Anne.
Efendim. Evet. Gözümüzü açtık, attık kendimizi dışarılara. Yavaş, yavaş. Şimdi nereye geldik? Ben buraya daha önce de hep aslında görüyordum, gelmek istiyordum. Kahvaltıya geldik, göstereyim size. Belgrad Kapı Sosyal Tesisleri. Hadi bakalım.
Baksana.
Şurası işte.
Aa, bu bir Bir tane polis.
Bugün cuma ya. Hafta sonu zaten işte hiç gelemiyoruz o yüzden.
Polis. Polis taksi. Polis taksi.
Sen de gel.
Aa, düşün.
Anneciğim gel böyle.
Ben polis. Bir tane polis var.
Buradaki sosyal tesis. Ya bir de böyle bütün sosyal tesisler aslında böyle genelde deniz kenarlarında oluyor ama buranın çok güzel bir alanı var.
Bir tane daha var.
Şöyle.
Wow, bu çiçek.
Evet. Bir tane çiçek al, anneannene ver. Tek bak burada bak.
Kırmızıya bak.
Tamam.
Hayır.
Hayır, alma alma alma.
Bunlar neydi? Çuha, çuha çiçeği.
Bilmiyorum. Hayır bak, beni lütfen çekme. Düşürecek beni, öyle bir çekiyor ki.
Çuha.
Böyle çok güzel bir yeşil alanı var.
Bir tane daha var. Bunu alalım mı?
Ha anne?
Buradan alalım.
Yok alma, gel.
Ben buradan alalım. Bundan.
Bundan. Bundan.
Tamam, bir tane al. Kalk anneanneye ver onu da. Geç.
Anne bak bu çiçek.
Ay çok teşekkür ederim.
Ay ne güzel.
Nereden giriyoruz buraya? Ay çok güzel.
Şurada bir yer işte kızım herhalde. Gel bulacağız.
Bir daha koparma sakın.
Tamam tamam tamam.
Hayır. Bak şimdi bunu.
Şimdi bir şöyle bina var, bir de şu
Abi bir bir daha
Bak şu araları kazıyor.
yeşil bina var.
karşımız.
Hayır, hayır dedim. Hayır. Buradaki kapılar kapalı. Ha burası herhalde. Bak açık. İçeride insanlar var Asya, evet. Burada böyle düğün, nişan, kına o tarz şeyler de oluyor.
O değil, ondan bir önceki şimdi kadın çekti ya. Şey yaya geçiyor.
Baksana bir de hafta içi diyoruz. Dolu içerisi. Sonra orayı göstermeyin şimdi. Evet. Sonra Kartal'ı. İşte ben bunun için dedim. Burada çok büyük bir şey var.
Aa anladım bak buraya bak geldik.
Oraya gideceğiz. Gel. Burası giriş mi çıkış mı?
Ha.
Evet.
Ha.
Vallahi dolu. İnanamıyorum.
Hayır buyurun. Sarı.
Gidiyor da az kalsın işte.
Sıcak mı?
Alıp götürüyorlar.
Vallahi yana yana şey yapıyor. Bir tane istedik. Teşekkürler.
Asya ekmek versene bana. Duydun mu?
Biz kahvaltımızı yaptık, çıktık. Çok beğendik. Aslında sosyal tesislerin hepsi aynı değil. Yani hepsinin ya genelde güzel de burayı ama bence ayrı beğendim.
Genelde güzel.
Ben çok beğendim burayı. Hem kahvaltı şeyleri, çeşitleri güzel, hem peynirleri falan çok lezzetli. Öyle hani ot gibi peynir değil peynirleri. Buradalar mı?
Görmüyorum. Boşuna gel.
Ötekine gitti herhalde. Asya bu arada Kartal'ı aldı. Burada iki tane çok güzel park var. Göstereyim size. Ne derler ona? Sandalyeye ne derler? Tekerlekli sandalyeli çocuklar için galiba şuradaki şeyler.
Sakat değil, engelli.
İşte tekerlekli sandalyeli çocuk.
Oradalar işte ya.
Aa, burada top oyunu var.
Gördün mü çocuklarını?
Nerede? Üsteler ha. Şöyle çok güzel bir park var. Asya bu yuvarlaktan kayıyor mu? Çok büyük bu ya. He?
Oradan geçemez ki. Biz niye giremedik buraya?
Orada giriş.
Girişi nerede? Gel.
Şurada mıydı?
Ne burada <laughs> kaldık.
Orada, orada. Ay buradan gireriz, ne olacak?
Girelim iyi hadi. Dur tutayım seni.
Nerede onun? Oh, eteğim olmuyor.
<laughs>
Kaldıracağız eşofmanım görünüyor.
Anne. Hadi kimse yok.
Oradan girerim. Aa, buradan da girerim. Oradan da önemli. Ben girmeyeyim bari en iyisi.
Ya gel şu. Allah'ım ya. Gel gel Kartal, bak bu çok güzel, gel. Bak buna bak, gel bindir onu ablası.
Kartal.
Gel otur bak şimdi buraya. Böyle oturuyorsun.
Dırırım.
Bunu böyle böyle sallandırıyorum bunu, tamam mı?
Topları. Ama onu tutman lazım.
Hayır, o çukurlara sokuyorsunuz topları.
E işte yani. Tut annem, arabanı cebine koy.
Wow, bak topları göster ona abla, çukura sok.
Bak topları böyle böyle yapmam lazım.
Bunlar da uzay mekiği gibi şey.
Kartal çukura sok onları.
Ay Allah'ım.
Hadi hadi hadi, giriyor giriyor giriyor.
Çok büyük bu ya.
Görmedi ki. Ha evet, gördü.
Heh. Şuradaki parka gideceğiz. Kartal montunu giydireyim. Aa o daha güzelmiş. Üşüdün mü? Hava çok güzel. Ha, tabii ki ufak bir serinlik var ama. Burası ne acaba böyle? Ha, bisiklet için falan herhalde. Şeye baktık. Menüye, fiyatlara baktık. Çok çok iyi fiyatları da yemek fiyatlarına. Ay menüyü çekecektim, unuttum ya. Yani ortalama 100 lira ya bir kişi çok iyi. Yani 100 liraya şu anda hani böyle doyurucu güzel hamburger bile yok diyebilirim. İşte mesela ızgara köfte 70 lira. Yanına içecek de aldığını düşün, 100 lira. En pahalı yemek, öyle baktım hani o şeyle. En pahalısı hangisi diye. Kuzu pirzola 150 lira mıydı, 155 lira mıydı neydi? Ha, fiyatları çok çok iyi. Aa gel buna binelim. İyi, bak ablan çok güzel bir şeye bindi.
Sen de kay. Korkuyor.
Tamam gel hadi birlikte kayalım.
Hadi gel ablası bekle onu. Hadi gel.
Bekliyorum.
Hadi çık merdivenden ablanla kay. Hadi gel. Ablan seni bekliyor. Bak seni bekliyor burada. Hadi gel. Ay. Yandık. Kaka mı geldi? Tamam. Tamam annem. Sen kay kızım. <laughs>
Montunu giyin. Ver şu montu be.
Kartal. Kartal.
Bana bak, belediye başkanı halkını selamlıyor.
Parktayız işte, sallayacağım. Giyin, sallayayım seni.
<laughs>
Giyin ben sen.
Merhaba.
Parka geldik işte.
Aa bak burada küçük şey var, kaydırak var. Hadi ona gidelim.
Gel montunu giy kayalım hadi.
Ay.
En uygun bura yine artı 3 yemiş ya aç. Hadi.
Nerede? Kafanı arkaya yatırma annem. Asya yavaş, ayakları havaya kalkıyor. <laughs>
Bunu arkaya yatırma.
Evet sığalım.
Gel buna gel, ben ona
Sığalım Asya'cığım, evet.
bekle tamam.
Tamam.
Gel buna gel.
Buna bin diyor.
Benim farkıdır, sen büyük görüyorsun. Aynıdır onlar, standart.
Yok.
Gel bakalım, ablam buna sığacağını iddia ediyor.
Of ya.
<laughs> Çocuğu da indirdin zorla. Ya kızım o biniyor, şeyini kaldır önünü. Kaldır kemerini.
Of ya.
Bak nasıl çıkıyor bak. Evet. Hı. Aferin oğluma.
Kartal.
Ablası. Ablam oradan kayacak. Gitti.
Anneanne. Anneanne duymuyor.
İşte feraset. <laughs> Bacağının boyu kadar kaydırak.
Bu ne yapıyor?
Oturdu orada. Görüyorum ayaklarını.
Şimdi teyzeniz
Anneannem altı. Tamam dur anne.
Sonra yine geleceğiz ama.
<laughs> Sallamayaydın iyiydi.
Neden? Gelmesin çocuk.
Tamam. Sallıyorsun ya.
Anne gel, biz parka gideceğiz anne.
O böyle bir böyle oluyor.
Anne gel parka.
Ne yapayım, sallamayayım mı?
Parka.
Parktayız anne.
Hadi gel.
Söylesene Asya.
Anne gel. Hadi gel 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 gel.
Oturuyorum arkadan beni itmeye başladı.
Sallama değil, itme itme.
Gel.
Pişman oldun mu Asya mont giymediğine?
Hayır.
Olmadın mı hala? Donuyor gibi bir halin var.
Bunlar ne yapıyor? 5'tir buradan geçiyor bunlar.
Gece yürüyüş yapıyorlar.
Gece mi?
Gezi.
Peki anne. Bir sürü gideceğim bak.
Ben de geleceğim, hadi çık. Çık. Ama Kartal ben pembeye gidiyorum.
Pembe giy. Ben mavi.
Bak ben buradan geçeceğim.
Park keyfi.
Kayıyor ki.
Güzel mi?
Yukarı çıkmaya çalışıyor ama.
Ha, hadi buradan kayın bakayım, görmedim ben. He?
Gördün mü?
Kayacak mısınız?
Hadi ya ben kayıyorum.
Ah, hadi gel.
Hadi gel.
Gel.
Hadi gel.
Burası çok alçak.
Buradan buradan gel.
Buradan çıkacaksın anne. Hayır hayır, buradan çıkacaksın. Hadi geç ablayla kay.
Tamam.
Tamam. Hayır, merdivenine git. Bu tarafa.
Of. Bitirme.
İstemiyor mu?
İyi gelme.
Ne pis adam oldu bu ya. Hop istemiyorum. Hadi sen kay, sen kay. Sen kay Asya. Bak bak ablaya bak bak. Bak Kartal bak. Aa, bakmıyor. Kay Asya kay kay kay.
Sen ağlamadan kay.
Kay Asya.
Geliyor ablan. <laughs>
Çık çık çık.
Aa.